Olan yedinci koşuya katılacak on yedi üç yaşlı Arap tayı koşun yapılacağı çim piste çıktı. bir numara Baba Torik Mehmet Kaya'yla, iki numara Sevgibağım Kadir Tokaçoğlu'yla, üç numara Yaldız Halis Karataş'la, dört numara Canses Gökhan Gökçe ile, beş numara Çavuşcan Durmuş Malatyalı'yla, altı numara Milli Nur Çetinok'la, yedi numara Ardabey Zeki Ocak'la, sekiz numara Efdal Mert Berber'le, dokuz numara Demirci Gülü Murat Gündüzeli ile, on numara Erhan Han Özgür Biçer'le, on bir numara Aybeniz Metin Günçaldı'yla, on iki numara Binbay İbrahim Halil Ketme ile, on üç numara Cansoy İsmail Dinar'la, on dört numara Muhacir Kızı Erdal Baysal'la, on beş numara Kano Sinan Özen'le, on altı numara Mutayip Halef Katı'yla ve on yedi numara Katı Gülben Ümit Derya Altekin'le bu koşuya katılıyor. Beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve günün son koşusu başladı. on altı numaralı Mutayip çıkışta dört boy kadar kaybediyor. İlk metreyle birlikte iyi bir çıkış yaptı beş numaralı Çavuşcan. Hemen dışında iki numaralı Sevgibağım'la müşterek liderlik mücadelesi içerisine giriyor. Bu iki tane yaklaşık bir boy kadar gerisinde izlediğim yedi numaralı Ardabey, hemen dışında on iki numaralı Binbay mücadelesiyle son bin iki metre startına doğru ilerliyoruz. Önde Çavuşcan ve iki numaralı Sevgibağım arasındaki liderlik mücadelesine bir boy kadar geriden içeriden Ardabey, ortadan on iki numaralı Binbay ile katılmaya çalışıyor. Onların bir boy kadar gerisinde içeride üç numaralı Yaldız, hemen dışında Baba Torik sırasıyla son sekiz yüz geçiliyor. beş numaralı Çavuşcan ve dışında iki numaralı Sevgibağım arasındaki liderlik mücadelesi bu metrelerde de devam ediyor sayın yarışseverler. Onlar iki boy kadar gerisinde on iki numaralı Binbay ve hemen içinde Ardabey tek at gibi onları takip ederlerken onların da bir buçuk boy kadar gerisinde içeride Yaldız, hemen dışında Baba Torik sırasıyla son viraj dönülmek üzere. iki numaralı Sevgibağım şimdi temposunu arttırdı. Çavuşcan'dan kurtulmaya çalışıyor. Son viraj dönülürken bir numaralı Baba Torik de yaptığı ataklarla bir anda üçüncülüğe sarktı. Bu şekilde son dört yüz geçiliyor. İçeride Çavuşcan, dışında Sevgibağım mücadelesine geride bir numaralı Baba Torik'te katılmaya çalışıyor. Son iki yüze doğru yaklaşırken iki numaralı Sevgibağım bir, bir buçuk boy kadar lider dış kulvardan Baba Torik'in, aralardan üç numaralı Yaldız'ın ataklarını izliyorum. Bariyer dibinde beş numaralı Çavuşcan da mücadele kopmama çabaları içerisinde son yüz metre geçiliyor. Sevgibağım bir, bir buçuk boy kadar lider. İçeriden Yaldız'ın ataklarını izliyorum. Son elli geçilmek üzere iki numaralı Sevgibağım yine de bir boy kadar lider. üç numaralı Yaldız gelse de Sevgibağım koşuyu kazanıyor. üç numaralı Yaldız ikinci, bir numaralı Baba Torik üçüncü olurken son ataklarıyla on üç numaralı Cansoy'sa tabelanın son sırasına yer aldı. Altılı Ganyan'ın son ayağını oluşturan yedinci koşuyu iki numaralı Sevgibağım Kadir Tokaçoğlu ile kazandı.